Bu arabayı çekin. Bu da benim araç.
Çekeyim. Bu ne?
Ne oluyor? Az önce geçmişler. Az önce geçmişler. Çabuk bin çabuk. Aa, silahımız yok ki.
Silah yok.
Bin.
<laughs> Yok, hiçbir şey yok ki.
Neyse yine küfür ederiz. Arabayı niye çekmedin?
Hemen gidelim diye.
Heyecan yap.
Ha, heyecan.
Hemen gidelim diye.
Şefim hemen gönderdim.
Hayır,
Ben verdim anahtarı size. Anahtar var, ben onu kullanırım, sen çekil.
Tamam.
Tamam benim Primi.
Lan çekme. Anahtar var, kullan onu. İki memur yaralanmış.
Sikeyim, ne yapmışlar burada?
10.05 anlaşılmadı kaptanım.
İki memur yaralanmış burada.
Şefim.
Efendim.
FN silah var, kullanabilir miyim?
Beyler bir saniye, duvara geçin. Duvara geçin.
Memurum hayır, biz değiliz.
Duvara geçin. Duvara geçin. Tamam, duvara geçin.
Tamam, duvara geçin.
Tamam, duvara geçin. İçeri girmeyin, duvara geçin. Duvara geçin. Tamam, memurların üstüne arayın, silah alın. Memurların üstüne silah alın.
Tamam.
Geçin duvara.
Memurum yardım edin bize memurum. Memurum kod 99 atın lütfen.
Memurları vurdular.
Şefim arıyorum üstlerlerini.
Ara, GSR testi yap. Acil.
Tamam.
Tabii.
Ananı sikeyim.
İçeride başka biri var mı?
Hayır.
Ne PD'si memurum, biz vurmadık ki. Bizim olayımız da var.
Oğlum
Biz saklanıyorduk içeride memurum.
Bayım bir saniye.
Yok yok.
Biriniz de ağzınızı açarsa sikerim.
Benim kucaklar mısın?
Yok diyeyim. Zevkle.
Adamlar memura sıktı. Beyler amına koyayım, çok kötü.
Kanka altıma sıçtım, ananı sikeyim.
Ne kalabalık. Oğlum kod 99 gelmiştir buraya. Memura sıktılar ama.
Orospu çocuklar ya.
Orospu çocuklar.
Memurum sakin.
Kim yaptı gördünüz mü?
Gördük gördük.
Şu en sağdakinin barut testi pozitif.
Tarif edin.
Bak en sağ.
Sen al.
Kimi?
Al en sağdakini.
Evet seninki.
Al en sağdakini.
Sağa doğru geç.
Bir dakika, benimkinde de çıkabilir. Ben nedenini anlatacağım. Çıkabilir büyük ihtimalle.
Gel kontrol edeceğim şimdi.
Ben geçebilir miyim?
Ben nedenini söyleyeceğim. Şeyde de gösterebilirim. Hiç sıkıntı yok. İnşallah çıkmaz ama.
Sigara oldu.
Kapı açık mı?
Bunda da çıktı.
Tamam tamam
Açık, açık.
Tamamdır.
söyleyeceğiz biz, söyleyeceğiz. Neden olduğunu.
Yanıma gelsin 3-4 memur.
Şu
Yanıma 3-4 memur gelsin.
Mateo gel gidelim.
Ben önden girebilirim.
Gelin yanıma 3-4 memur.
Efendim içeri girmiyorum bence.
Benim kelepçe.
Neden?
Jason neden olduğunu
Yani özel mülk ya.
Özel mülkünü sikerim.
Jason neden olduğunu
İki tane memurum yaralanmış. Gel.
Memurum, memurum konuşabilir miyiz?
Çavuşum.
Yukarı kat nereden çıkılıyor?
Yukarıya buradan sağdan.
Kapıyı açar mısınız? Kapıyı açar mısınız?
Açın bakalım.
Bu kapıyı açın. Bu kapıyı.
Buyurun.
Çıkmasının sebebi en son bir
Durum yok ki.
Ve o durum bitti. Ondan dolayı şu an öyle. Zaten üzerinde
Memurum duyuyor musunuz?
Duyuyorum çavuşum.
Silah yok.
İki kişi, iki tane yaralı memuru hastaneye gönderdim ben. Burası size salıyorum.
Tamamdır. Memurlara soralım. Bunlardan birileri mi sıkmış acaba?
Eli kelepçeli olan da barut izi pozitif.
Evet, onlara pozitif şu an. Eli kelepçe olanlara pozitif. Bunları bir sorduralım. Eğer memurlar bunlar mı sıkmışlar?
Yardım lazım mı?
İstiyorsanız biz burada bekleyelim. Siz yardımcı olup gelin memurlara.
Şefim çabuk, şefim çabuk gel.
Ne oldu?
Hocam bize niye sıktınız birader? Benim numaramı nereden buldun?
Ben kimseye sıkmadım oğlum. Lan oğlum geçen seninle galeride tanıştık ya amına koyayım.
Ben galeriye gitmedim kanka.
Nasıl ya?
Reis sen kimsin?
Sen mekanik değil misin kuzenim?
İsmini söyle.
Cedric benim adım.
Hayır, değilim. Cedric. Soy ismin ne?
Bright.
Cedric Bright. Tamam.
Tamam.
Ben seni tanımıyorum reis ama.
Cedric Bright.
Kuzenim ben geldim şimdi bir baktım burada polise patlıyorlar amına koyayım.
Reis sana şöyle bir info vereyim. Ben en son 4 ay önce gittim. Araba almaya.
Kanka o zaman senin numaran niye bende var?
Benim anama neye sövdünüz lan? Niye benim anama sövdünüz lan? Amına koydum laleleri.
Kanka sen bana mı diyorsun?
Arkadaş diyor sana. Kimsin?
Bana diyor. Sebep ne?
Tamam.
Bana niye küfür ediyor şu an kanka?
Hocam. Hocam şöyle bir olay var. Bizim bir tane numara buldu. Yani sen buldun.
Aynen kanka aynen. Anama söv ondan sonra aynen kanka aynen.
Bu ses miydi? Dur bir saniye. Bu ses miydi?
Oğlum ben senin anana falan küfür etmedim. Mal mısın lan sen?
Tamam.
Ya bu bu ya bu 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 bu.
Oğlum ne yaşıyorsunuz siz?
Tamam o zaman daha uzatmaya gerek yok.
Kapatıyorum.
Ananızı avradınızı sikeyim o zaman orospu çocuğu değil mi beni?
Bayım neredesiniz?
Çık o mekandan. O mekandan çık, o mekanını var ya yakacağım seni tamam mı?
Aynen.
O yanındaki
Ben numarasını paylaşıyorum memurum.
Şefim Cedric Pride dedi.
Telefon açarsanız numarasını paylaşabilirim.
Mekanı basan da bu arkadaşmış büyük bir ihtimal. Arkadaşın ismini kaydedelim.
İsim rastgele isim girdim tanımadığım için şimdi söyledim.
Allah'tan yemek yiyeceğim dedim.
Öyle attım size.
İsmi mi?
Hayır ismi bu değil. Rastgele isim söyledi.
Memurum.
Cedric dedi kendisine.
Memurum böyle bir şey yok. Bu adamlar orospu çocuğu. Benim anama bir daha sövdü.
Arkadaşın numarası mı bu?
Bu arayan kişinin numarası. Beni arayan kişi sövdü ya o.
Cedric Pride.
Yani ben böyle bir adam görmedim. Adam benim anama sövüyor.
PD'ye oğlum PD'ye savaş açtılar amına koyayım.
Harbi siz kimsiniz? Terörist orospu çocukları. PD'ye sıkılır mı?
Sakin olun arkadaşlar.
Ya memurum size
San Andreas Park Ranger bu işi devraldı. Cedric Pride olan arkadaşı da yaka paça içeri alacağım.
Memurum, ben şey üzüldüm.
Memurum arabalarını da tarif edeyim. Hepsi tek tek hakkımda. Bir tane Supra var. Beyaz üstü kırmızı çizgili.
Biri geliyor.
Hemen
Ha.
bir tane, GTR var.
Arabalarını tekrar söyler misin?
Bir tane Supra var. Sarıya benzer. Üstü çizgili. Ondan sonra bir tane GTR var. Mor renkte.
Biz bunları nerede buluruz?
Genelde iskelede takılıyor bu amına kodumun hırtları.
İsmi neydi? Cedric Pride miydi?
Gelen kim?
Aynen. Bu adam arkadaşları olabilir. Belli olamaz.
Bu mu?
He, hepsi olabilir.
Kanlı bıçaklı.
Çavuşum bir bakar mısınız? Rica etsem.
Sallayın üzerine.
Bunlar bu arada büyük kaçakçılar. Bunlar tacir gibi bir şey bu orospu çocukları.
Soygundan
Ve ya anama sövdükleri için analarına sövüyorum, yanlış anlamayın.
Bizim de anamızı sövdü gerizekalı.
Yani ve bir tane daha araba vardı. Ne vardı? BMW, simsiyah BMW.
Evet, siyah
siyah BMW.
Bunlar.
Bir de Dodge Charger tipi bir araba vardı yeşilimsi.
Yeşil Dodge Charger. Bir tane Supra.
Yok yeşil Dodge Charger vardı ya. Yok ki. O yoktu ya. Onu hiç görmedim ben.
Memurum,
Ben gördüm, ben gördüm.
Ben.
Evet,
Arkadaşlar bu olay neden başladı? Neden size ateş ettiler? Bir daha tekrar eder misiniz?
Memurum biz memur karakoluna sığındık. Ben bu arkadaşların arabasını bizim şu arka garaj var ya buldum. Üstünde de anahtar vardı. Dedim ki süreyim bari.
Tabii takımda.
Yani bir daha bu göremem çünkü öyle araba. Yalan yok şimdi.
Çok teşekkür ederim memurum valla siz number one'sınız ya.
Sürdüm. Yolun ortasında durdurdular beni.
Sağ ol.
Ya durdurmadılar daha doğrusu.
Tamir edeyim ben bu aracı da.
Bana pit attılar. 3 kişi. Sonra bana ateş ettiler bir anda.
Şefim size radyo var mı?
İnip. Hiçbir şey yokken. Ya tabii kendi arabalarıdır. Onda sıkıntı yok. Ondan sonra ben de kendimi PD karakoluna zor zor attım. Ondan sonra işte buradayız. Memurum.
Ya daha yeni şey yaptık hastanede.
Tamamdır. Bu arkadaşlar sizde problem varken niye polislere sıktılar?
Silah bile kullandım, silah göstereyim
Ya o bizim korumamızı yaptığı için.
Polisler bizi koruyor diye.
Biz polisler bizi koruyor diye. Biz
Güvenliğimizi sağladığı için polislere sıktı.
Kaç kişilerdi?
6 6 6 ben saydım
4-5 kişi vardı.
Siz deyin 6, bunlar deyin 8 olabilir yani.
6.
Tamamdır.
Bunlar çete Çete çete.
Bunlar ne iş yapıyordu?
Bunlar çete memurum.
Bunlar çete çete. Bunlar direkt çete.
Çete.
Bunların bir tane mekaniği bir tane de galerisi var haberiniz olsun.
Hangi mekanik, hangi galeri?
6x9. Deni Tuning.
Bunlara 6x9 mu deniyor?
Aynen. Evet bunların çete ismi 6x9.
Bunlar çete ha?
Çete çete bunlar.
Bunlar baron baron.
amına koduklarım.
Ya memurum her şeyi
Vay
Değil,
geçin, her şeyi geçin.
Değil mi?
Dur her şeyi geçin.
Değil.
Memuru ateş etti ipneler.
Orospu çocukları.
Orospu çocuk.
Teröristler teröristler bunlar hep.
Tamam arkadaşlar biz
Yani
teröristleri.
gerekeni yapacağız.
Bu şehre
Sakin olun.
Tamamdır.
uyuşturucu indiren de bunlar.
Sakin olun. Sakin olun arkadaşlar.
Dikkatli olun. Bu mekan bol bol taranır eğer bundan çeteyse haberiniz olsun.
Tamamdır.
Memurum bir şey sorabilir miyim?
Tarandı zaten ya memurum.
Tabii.
Evet.
Tarandı az.
Sıkıntı yok.
Memurum bir şey sorabilir miyim? Bize bari güvenlik amacıyla birkaç tane polis bırakırsanız iyi olur.
Bir araba geldi, rengini değiştirmiş. Rengini değiştirmiş.
Evet.
O araba.
Hangi bu mu?
Evet.
O araba.
Bu.
Rengini değiştirmiş. Rengini değiştirmiş. Direkt araba.
Kaptanım bir banda el atabilir misiniz ya?
Tamamdır, sıkıntı yok.
Volta atıyor ipne.
Merhaba memurum.
Sikecek.
Yapamaz.
Konuşabilir miyiz rica etsem?
Tamamdır, bu arkadaşı bırakın.
Teşekkür.
Bu arkadaşın olayı
Bırakayım mı?
Bırakın bu arkadaşı.
şey bu arada.
Tamamdır.
Çok teşekkürler.
Onun sıkıntısı yani.
Tamamdır. Hangi mekan isimleri demiştiniz?
Danny Tuning, Danny Tuning.
Dur bekle, kelepçe alayım ya.
Şu Bahama'nın üstü.
Deni Tuning ve bir de galeri mi?
Aynen, bir de 6x9 galeri var onların.
Bir arkanı dön canım.
Eski Southside'deki sanırım, tam bilmiyorum ama gene bir bakarsınız.
Tamamdır.
Bunların sahipleri.
Tamam dikkatli oluyorsunuz.
Kelepçesi olan şu adamın elini açsın bir.
Telefonlarınız açık oluyor. Direkt polise ulaşıyorsunuz.
Hemen arıyoruz. Hemen arayacağız.
Sığınabildiğiniz kadar bir yere sığının. Bak çete bu arkadaşlar.
Burası. Başka hiçbir yere giremezler. Kapıları kilitliyoruz zaten.
Kapıları kilitle, dışarı çıkma.
Deprem pozisyonu alıyoruz memurum. Her silah sesi duyduğumuzda ya.
Alın, saklanın, gizlenin. Bak bu adamlar kapıyı da kırar.
Memurum bari bize iki tane polis bırakın lütfen. Adamlar gelip tarıyor.
Onları da vurun. Onu da mı öldürsünler?
Oğlum az önce lan SG beni de mi öldürsünler amına koyayım?
Arkadaşlar hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Burada aktif bir şekilde devreye atacak olan memurlarımız mevcut.
Sağ olun. Çok teşekkür
Sağ olun.
Aktif şekilde burada devreye atılacak.
Çok teşekkürler.
Size boynumuz kıldan ince.
Bize yardım ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Sıkıntı yok. Siz içeri girin, dışarı çıkmayın bugün.
Biz teşekkür ederiz.
Tamam mı arkadaşlar?
Sağ olun.
Biz
Aynen öyle.
Aracı da çekerseniz daha iyi olur memurum.
el atacağız.
Polis aracı bu da.
Şu tarafta biri izliyor. Gördüm gördüm. Şu tarafta izliyor. Şu yolda, şu yolda.
Nerede?
Nerede?
Tamam dur, tamam sen dur. Bu paranoyaklaşıcı şefim, bu paranoyaklaştı.
Sakin ol.
Hayır hayır, görüyorum adamı görüyorum şu an.
Tamam tamam canım, ben şimdi yakalayacağım onları
Hangi yolda?
Şurada şurada direkt solda, düz sol düz sol düz solda bekliyor.
tamam. Tamam canım orada kimse yok.
Tamam canım, sakin ol, sakin.
Tamam ben arkadaşlar içeri alın.
Sakin ol.
Sakin, sakin ol.
İçeri alın arkadaşlar.
Şefim yalan ya.
Çıldırmış orospunun çocuğu.
<laughs> Veya şizofreniye bağladı bu çocuk.
Tamam biz halledeceğiz.
Park Ranger tam
Arkadaşlar departmana geçelim, fullenelim hadi.
Şefim ben sizle geleyim ya.
Adamlar bizi tarıyor memurum, adamlar.
Memurum bir günlük ben de polis olabilir miyim peki?
Memurum korumuyor
Maalesef maalesef.
Ben müsaitseniz gelirdim ya.
23 Nisan'da.
Departman arkadaşlar, departmana. Bir GPS GPS alın da amına koyayım hadi ya.
Evet evet. Silah yok. Telsiz yok. Yeşil maskeli bu.
Ha bu araba.
Aa, bu.
Bu araba bu araba.
Bir test yapalım ya.
Sağ çek, kontağı kapat.
Aracını sağa çek.
Sağ çek kontağını kapat.
Sağ çek, kontağı kapat.
Sağ Bakıncıl.
Memurum ne yapayım?
Araçını sağla. Ellerini üstü araçını sağla. Gidemezsin bir yere. Baksal arkadaşlar, baksalın arkadaşlar.
Oğlum beni çevirdiler, ne oluyor amına koyayım?
Araçını sağlayalım.
Abi 3 tane rehine beni çevirdi, ne oluyor lan?
Araçını sağlayalım baylar. Kontağı kapat.
Memurum sebep söyleyeyim, inerim bölgeden, problem yok.
Sebebini söylerim. Kontağı kapat, araçını sağla. Araçını sağla bayım. Üçgen al, üçgen, üçgen al, üçgen al.
Lan iki arabayı birden sürüklüyor.
Ya. Kal, kontağını kapat, kontağını kapat. Araçını sağla, kontağını kapat.
Hayır.
İn araçtan.
Sıkın şef. Kaptanım sıkın.
Araçtan in. Araçtan in.
Tekeri tekeri.
Araçını sağla.
Bağlıyorlar kanka beni, ne yapıyorlar anlamadım amına koyayım.
Lan sus, araçtan
Araçtan in.
Yani çok arabadan
iniş sağla diyorum sana. Sözümü dinle, çabuk araçtan iniş sağla.
Tam bu tersine üstüme arabaya
Ellerin havada bir şekilde araçtan iniş sağla.
İnmezsen ateş açacağım. İn artık.
Tamam iniyorum gel.
Bölgeden uzaklaşalım.
Bölgeden uzaklaş. Bölgeden uzaklaş.
Destek çağırıyor şefim bu. Şefim bu destek çağırıyor.
İni sağla araçtan. Tam tek kişi misin araçta?
Ellerin havada olsun.
Ellerini havada kaldır.
Evet peşim. Kaldır.
Kelepçe.
Arabaya yaslan. Arabaya yaslan.
Yana.
Gel buraya, aşağı in.
Ne yaptım memurum anlamadım ki, siz bana niye böyle davranıyorsunuz?
Kelepçesi olan var mı?
Aşağı in. Aracı yaslan.
Bende var.
Dur, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Bayım durun.
Elleri kaldır.
Durun. Ellerini kaldır. Ellerini kaldır.
Kaldır. Memurum ben ne yaptım ona da çözemedim ki kanka.
Bekle. Üstü nasıl gerçekleşecek?
Neden Shotfire'ıma bakaydın önce bir.
Kişinin üstünde PD Glock no stress, çelik yelek, tıbbi kit.
Memurum herkese böyle yapıyor musunuz yolda geçen?
Yoldan geçen değil bayım.
Efendim?
Ufak bir cesaret testi alacağım.
Bölgeden uzaklaş. Bölgeden uzaklaş.
Yani her ne yaptığınızı tam çözemedim ki.
Bölgeden uzaklaş.
Yani neden böyle bir şey tam
Destek çağırdı bu.
Sıkıyor mu?
Evet evet.
Bu da düştü.
Şefim
O da düştü.
Biri kaldırdı lan. Yeleğe dönsem var ya. Yo şey tuşuna kod 99 basabiliyoruz.
Beyaz BMW.
Var ufak ufak bir şeyler olsa. Ben bir şey geliyorum. Evet yeleği taksam ben bitti sandım, o yüzden devam ettim ben. Ben bittiğini görmedim, bitti zannetmedim.
Suspectleri benim araca koyun isterseniz.
Evet, şöyle bırak bir tane daha geldi.
Efendim benim aracım dolu da bu.
Oh! Geldim.
Araç beyaz... Hayır. Şu an 4 tane yaralı memurum var. İvedi şekilde hastaneye geçeceğim.
Tamam.
Araç beyaz BMW. M4 ya da M5 olması lazım.
M4 büyük ihtimalle.
Sedan.
Tamam.
Tamam.
Nedir durum memurum, kaçmışlar mı?
Kaçtı. 2 kişi, 3 kişi kaçtı galiba.